Evet arkadaşlar, şu anda kanalımızın yeni videosuyla karşınızdayız. Brahmalarımı gösterdiğim, bakın burada. Brahmalar burada. İşte, horoz bura, horoz var. Evet, bir tane horoz var zaten arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi su. Su var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oh. Arkadaşlar yemlerini koydum ve oh. Arkadaşlar e, brahmalarımızı satmayı düşünüyordum ama satmayacağım tabii ki de, kendi brahmalarım bende kalacak. Oğlum su atmayın lan. Su atmayın. Arkadaşlar gördüğünüz sularını içiyorlar. Rahatlar şu an. Keyifleri yerinde yani hiçbir sıkıntıları yok. Gördüğünüz gibi. Ah. Evet. Şşt. Şşt. Horoz. Arkadaşlar bu bunlar e, yumurtluyorlar. Hepsi yumurtluyor. Bir, bir iki tanesi sadece yumurtlamayan var. Arkadaşlar şu an çatıyı yapıyorlar. O yüzden şu an ses geliyor olabilir. O yüzden sıkıntı yapmayın. Ufak bir çatıyı yapıyorlar sadece. Gördüğünüz gibi. Oh. Arkadaşlar bakalım en yakın zamanda bu kümesimizi de yükselt, büyüteceğiz. Kümesimizi görüyorsunuz bu şekilde. Şu an kümesimizi en yakın zamanda yükselteceğiz. Ne haber? Evet arkadaşlar, e, size yine bir ufak böyle bir bilgilendirici, yani ufak bir güncel rapor vereyim dedim. Yani bir görüntü olsun, bir şey olsun diye. Lan şşt. Beni mi görmeye çalışıyorsun? Ha? Beni mi göreceksin? Evet arkadaşlar, e, kümesimizden şimdi bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.